Tertemiz geçmişle, sağlam gelecek ile, seninle birlikte güzel günlere. Geçmişin izinde, gelecek bizimle, ikinci yüzyılda güçlü Türkiye. Yeniden umutla, yeniden huzura, yeniden barışa, yeniden refaha. Herkesi kucaklayan bir bakış gerek. Gönülleri ferahlatan bir duruş gerek.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan arz ederim.
Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete bir huzur gerek. Herkesi kucaklayan bir bakış gerek. Gönüllere huzur veren bir duruş gerek. Fatih Erbakan'la yeniden refaha, bu ülke bu millete Erbakan gerek.
Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Toplantımız hayırlı olsun, buluşmamız hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun. Her şeyden önce çok değerli il başkanlarımıza, Türkiye'nin dört bir yanından bu sıcak havalara rağmen koşup gelen kıymetli il başkanlarımıza, kendileriyle birlikte gelen teşkilat mensuplarımıza ve tabii ki değerli genel merkez heyetimize en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Kıymetli hanım kardeşlerimizi özellikle selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Ve inşallah bugün partimize katılımını gerçekleştireceğimiz yeni üyelerimize de özellikle hoş geldiniz diyorum, hayırlı olsun diyorum. Günümüz hayırlı olsun, toplantımız hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah. Bugün Milli Görüş'ün merkezi, merhum liderimiz Erbakan hocamızın karargahı, milli görüşle, adil düzenle, hakkı üstün tutmakla merhum Erbakan hocamızla özdeşleşmiş genel merkez binamızda bu davanın çok kıymetli erleriyle sizlerle birlikte Temmuz ayı il başkanları toplantımızı gerçekleştirmek üzere toplandık.
Tabii ki il başkanları toplantımızın bir özelliği de bugün inşallah çok çeşitli siyasi partilerden yeniden Refah Partimize katılımları gerçekleştirecek olmamız. İnşallah bu katılımların hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah yeniden Refah Partimiz için, ülkemiz için, milletimiz için hayırlı sonuçlara vesile olmasını diliyorum. Tabii ki bu vesileyle teşrif eden kıymetli basın mensuplarına da ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bir kez daha toplantımız hayırlı olsun inşallah. Hepinizin bildiği gibi Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Yeniden Refah Partimiz on dört Mayıs seçimlerinde bileğinin hakkıyla, milletimizin teveccühüyle, milli görüş davamızın bereketiyle ilk girdiği seçimlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmeye hak kazanmış ve milli görüşü yirmi bir sene aradan sonra yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşımıştır elhamdülillah. Bu başarının arkasında her zaman söylediğimiz gibi holding patronları, dış güçler, medya desteği, iktidar gücü, hazine yardımı, arkamızdan estirilen rüzgarlar değil, bu samimi, fedakar dava erlerinin gayretleri, tabii ki Cenab-ı Allah'ın yardımı ve izni ve merhum Erbakan hocamızın milli görüş davasının bereketi bu başarının arkasında yatmaktadır. Yeniden Refah Partimiz Anadolu'da bir maya çalmış ve bu maya tutmuştur. İlk girdiğimiz seçimler bunu açık bir şekilde göstermektedir. İnşallah şimdi yeniden Refah Partisi olarak hedefimiz önümüzdeki aylarda kısa bir süre sonra gerçekleştirilecek olan yerel yönetimler seçimine de yeniden Refah Partisi olarak damgamızı vurmamız ve inşallah aziz milletimizi yıllardan beri özlemini duyduğu milli görüş belediyeciliğiyle yeniden buluşturmak, yeniden kavuşturmaktır Allah'ın izniyle. Rüşvetin, yolsuzluğun, adam kayırmanın, çifte standardın olmadığı, millete tepeden bakmanın, kibirin olmadığı bir belediyecilik anlayışı. Efsane hizmetlerin birer birer gerçekleştirilirken bir yandan da belediyeyi boğazına kadar borca batırmak değil, tam tersine belediyenin borçlarını ödeyen ve üzerine belediyenin kasasına imkan oluşturan bir belediyecilik anlayışı. Millete hizmetin ibadet aşkıyla yapıldığı bir belediyecilik anlayışı.
Belediye başkanlığını ticaret olarak gören değil, halka hizmet, hakka hizmettir anlayışıyla belediye başkanlığı yapan başkanlarımızın olduğu belediyecilik anlayışı. Kentsel dönüşümün rantsal dönüşüm olarak değil, hakka ve hukuka riayet ederek yapıldığı bir belediyecilik anlayışı. Belediyelerin giriş kapısına rüşvet alan da veren de melundur tabelasının asıldığı bir belediyecilik anlayışı. Yetim malından, devlet malından, haramdan, ateşten kaçar gibi kaçılan bir belediyecilik anlayışı. Bunları söylerken hikaye anlatmıyoruz. seksen dokuz ve doksan dörtte Milli Görüş Belediyeciliği ruhu bütün bu söylediğimiz hizmetlerin hayata geçirildiği, gerçekleştirildiği belediyecilik olmuştur. seksen dokuz ve doksan dörtteki bu belediyecilik anlayışı bugün milletimiz tarafından da büyük bir özlemle yad edilmekte ve yeniden bu hizmetlere kavuşmak için aziz milletimiz can atmaktadır. İnşallah bizler de milletimizin bu beklentisine karşılık vermek üzere yeniden Refah Partisi olarak önümüzdeki seçimlerde, yerel yönetimlerde inşallah zafer kazanma hedefini ortaya koyuyoruz. Milletimizi bu efsane hizmetlerle yeniden buluşturmak ve aynı zamanda da yeniden Refah Partimizin on dört Mayıs'taki başarısının bir tesadüf olmadığını, yeniden Refah Partimizin Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi olduğunu ortaya koymak, yükseliş trendimizi ortaya koymak ve inşallah iki bin yirmi sekiz seçimlerinin favori partisi olduğumuzu inşallah yerel seçimlerde aldığımız sonuçla ortaya koymak üzere çalışmalarımızı hızlandıracağız. Bu hedeflere ulaşmak üzere kurulduğumuz ilk günden bugüne kadar olduğu gibi bu önümüzdeki dönemde de fedakar dava erleri,